Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Arslan. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Sizlere güzel bir haberim var. Yakın zamanda yeni bir ödül daha aldık. Bu ödül benim için gerçekten çok anlamlı bir ödüldü. Bundan dolayı bunu sizlerle de paylaşmak istedim.
yirmi altı Ocak'ta sergi açılışına katıldım. Sergi yirmi altı Şubat'a kadar Atatürk Kültür Merkezi Ahmet Yeşil Sanat Galerisi'nde Mersin'de devam ediyor. yirmi altı Şubat'a kadar ziyaret edebilirsiniz. Ardından da çalışmam Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kendi koleksiyonuna dahil olduğu için açmayı planladıkları Mersin Resim Heykel Müzesi'nde daimi olarak sergilenecek. Orada da görebilirsiniz.
Bu videoda hem bu resim yarışmasının sürecini hem de ödül alan çalışmamla alakalı sizlere bilgiler paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutladık geçtiğimiz yıl, yani iki bin yirmi üç yılında. Benim bu katılmış olduğum yarışmada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı anısına yapılan bir yarışmaydı. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Ben de bir çalışmamla katıldım ve başarı ödülü aldık. Yani büyük ödülü aldım. Bu da gerçekten beni çok mutlu etti. Şimdi yarışma sürecinden ve ödül alan çalışmamdan sizlere bahsetmek istiyorum. Eğer resim yarışmalarına katılmayı düşünüyorsanız bu anlatacağım bilgiler belki sizlere faydası olur. Öncelikle katıldığım yarışma bir resim yarışmasıydı. Daha önce hatırlarsınız bir sanat yarışmasına, Akbank'ın yaptığı Günümüz Sanatçıları yarışmasına katılmıştım. O bir sanat yarışmasıydı. Yani farklı disiplinlerden de çalışmalar, yapıtlar dahildi. Onları da içeriyordu. Bu ise sadece bir resim yarışmasıydı. Yani resim ile katılmanız gerekiyordu. O yarışmayla alakalı da bir video yayınlamıştım. Onu da eğer izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bu yarışma bahsettiğim gibi resimlerinizi gönderiyorsunuz. Şimdi yarışmalarda şöyle iki süreç oluyor. Bazı yarışmalar online oluyor. Önce online olarak katılıyorsunuz. Yani çalışmalarınızın görsellerini internet üzerinden yüklüyorsunuz ve açıklamanızı, bilgilerinizi giriyorsunuz. Bir öneleme oluyor. Öneleme sonucunda önelemeyi geçen çalışmaları yarışmanın yapıldığı yer sizden elden teslim veya kargo ile göndermenizi talep ediyor. Siz de o şekilde teslim ediyorsunuz. Diğer şekilde ise hiç online başvuru süreci olmuyor. Doğrudan sizden resmi teslim etmenizi veya kargo ile göndermenizi istiyorlar. Bu yarışma bu şekildeydi. Online başvurusu yoktu. Çalışmayı doğrudan gönderdim. Böyle olunca şöyle bir artısı olabilir. Çünkü online başvurmak tabii daha kolay fakat göndermek daha zor. Bundan dolayı bence katılım online başvurularda daha fazla olacak olur diye düşünüyorum. Nitekim Akbank'ın öyleydi. Yaklaşık bin yirmi küsür kişi yanlış hatırlamıyorsam veya bin iki yüz de olabilir. Bir katılım vardı. Bu yarışmada ise daha düşüktü. Bir de tabii bu sadece resim alanında olduğu için. Bu şekilde gönderiyorsunuz ve seçici kurul değerlendirme yapıyor. Bunun ardından bir sıralamaya sokuyor. O sıralama neticesinde işte ilk başta başarı ödülü alanlar, ardından mansiyon ödülü ve varsa sergileme ödülü şeklinde oluyor.
Bazı yarışmalarda ise birinci, ikinci, üçüncü gibi sıralama yapılıyor. Ardından mansiyon ve sergileme ödülleri oluyor. Tabii ki başarı ödülü ve mansiyon ödülü ona nispeten biraz daha çağdaş duruyor bence, benim fikrim. Hani o sıralama yapmak bir, iki, üç biraz daha eski de kalmış usuller gibi gözüküyor, öyle söyleyebilirim. Bu şekilde çalışmanızı gönderiyorsunuz. Tabii bazı şartlar var. İşte katılım koşulları, işte çalışmaların ebatları. Şu ebattan büyük veya küçük olmayacak. Tekniğiyle ilgili şu şu teknikler de olabilir veya teknik kısıtlaması yoktur. Teknik dediğim işte yağlı boya, guaj boya, sulu boya gibi. Bu şekilde benim katıldığım çalışma yüz yirmi çarpı yüz yirmi santimetre ebatlarında bir yağlı boya çalışmaydı. Bunu gönderdim. Tabii boyut büyük olunca göndermek, kargo ile göndermek de zor oluyor. Ama boyutun büyük olmasının da tabii avantajı var. Her zaman büyük boyutlu çalışmalar daha ön plana geçiyor. Bundan dolayı yarışmanın size belirttiği üst sınır boyutuna yakın çalışmalar gönderirseniz daha avantajlı olursunuz. Biraz da çalışmadan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu çalışma bahsettiğim gibi yağlı boya bir çalışmaydı. yüz yirmi çarpı yüz yirmi santim ebatlarında bir çalışma. Şu an siz de ekranda görüyorsunuz. Çalışmanın ismi Louis Vuitton. Louis Vuitton çok pahalı bir marka. Aslında bir aksesuar markası. Bu markayı çalışmamda kullanmamdaki amaç markalaşma ve tüketim kültürüne değinmek, bir nevi eleştirmekti. Çalışma içerisinde kompozisyonda gördüğünüz birçok obje var. Bunlardan sadece bir tanesinin markası var. Aslında buradaki bütün objeler birbirinin aynısı ama bizim dikkatimizi çeken markası olan oluyor. O gözümüzde sanki diğerlerinden daha farklı ve daha değerli gibi bir algı yaratıyor. Ama aslında hepsi birbirinin aynısı. Burada kullandığım, kompozisyonda kullandığım bu objeler ise küçük badem şekerleri aslında. Onların fotoğrafını çekip çalıştım. Şimdi bu çalışmam, çalışma tekniğim daha doğrusu hiper gerçekçi, yani hiper realist bir teknikte çalışmayı denedim, öyle söyleyeyim. Bir de bu çalışmada, çalışmanın isminde daha doğrusu Louis Vuitton. Burada dikkat ettiyseniz Louis Vuitton markası bu şekilde yazılmıyor. Bu bizim okuduğumuz şekil. Burada da bir ironi yaptım aslında. Bu da çalışmanın postmodern bir çalışma olduğunu gösteriyor biliyorsunuz. Postmodern çalışmalarda bolca ironi görürüz. Bu da hani çalışmanın postmodern olduğunu anlamamızı sağlayan ipuçlarından birisi. Hiper gerçekçi üslupta çalıştığımı söyledim. Bu üslupla alakalı yine bir video yapabilirim. Yani hiperrealizm ne zaman ve hangi akımlara tepki olarak ortaya çıktı? Hiperrealizmin günümüzdeki yeri, yani şu an günümüzde çağdaş sanattaki yeri nedir? Hiperrealizme karşı tepkiler nelerdir? Yine bu akımın veya bu üslubun Baudrillard'ın hipergerçekçi simülasyon teorisiyle ilişkisi nedir? Bunlarla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca resim yarışma süreçleriyle ilgili merak ettiğiniz varsa, merak ettiğiniz konular varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.